Padişaha kafa tutan kudretli sadrazam. Bosna'nın Sokoloviç köyünde Hristiyan olarak Bayiça adıyla dünyaya gelen ve papaz olacakken zekası fark edilip 14 yaşında devşirilerek Edirne Sarayı'nda eğitim alan, burada Mehmed adı verilen önce kaptanı Derya, ardından sadrazam olan, devlette rüşveti tamamen kaldırarak paşaların ve beylerin asla gözünün yaşına bakmayan, söz konusu devlet olduğunda ise padişaha bile kafa tutan, ordunun başında sefere çıkarak Kıbrıs'ı Osmanlı topraklarına katan, ancak Osmanlı donanmasının İnebahtı'nda ağır bir yenilgi alması sonucu Osmanlılara gelen Venedik elçisine "Biz sizden Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik, siz ise donanmamızı yenmekle yalnızca sakalımızı kestiniz" diyerek barış yapılmasını sağlayan, Cezayir, Tunus ve Fas'ı Osmanlı topraklarına katan, onu sevmeyen devlet görevlileri ve padişah tarafından düzenlenen bir suikast sonucu ikindi divanı çıkışında kalbinden hançerlenerek ağır yaralanan ve kısa süre sonra hayatını kaybeden bu kudretli sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'dır.